Selam. Yine benim bahçemle beraber karşınızdayım. Bakın şimdi bu salatalık kocaman oldu. Şurada bir soğan var. Bu da güzel bir taktik, isteyen yapabilir. Şurada domates var, yeni ektim. Tohumdan. Bu da biber ve naneler. Şurada bir karpuz var, nohut var, çiçek var ve salatalık var. Şurada kekik var. Bakın evde kekik. Herkes yetiştiremez. Şurada arkada bir maydanoz var. Önde semizotu ve biber. Yine domatesler. Salatalık, karpuz, domates. Şurada biberler var. Daha çiçek açanı var içinde. Tohumlar var. Şurada yine yukarıda biberler. Çilek var şurada bir tane. Şurada bir leş kaktüsü var. Burada da bir normal kaktüs var. Bakın burada naneleri kurutuyoruz. Sonra yine bol bol tohumlu bir biber. Şurada da aşağı marullar var. Bunları tek tek çıkaracağız. Domates, yine maydanoz, biber, salatalık, bakın çiçek verecek. Bir gül var. Yine bir karpuz, salatalık, biber, soğan, bir gül daha. Şu taraftaki bahçeme gelelim. Burada da yine neydi bunun adı? Biber ve salatalık ve soğan. Şurada bir çilek var. Şurada bir odun aloe vera sanırsam, yanında bir portakal çıkmış. Biberler, salatalık. Şurada marul, soğan. Ufak şu çubuk gibi olanlar soğan. Burada yine salatalık var. Ya da karpuz, bilmiyorum artık. Şurada ufak bir salatalık var. Domates var. Şurada maydanoz, marul, sonra patlıcan var da var. Şurada nohutlarım var. Semizotu falan, nar bile var. Şurada bir çilek, karpuz ve şey, bakın altlıklarını görüyorsunuz, bunlar su akıtmıyor. Çok güzel bir taktik aslında. Hem yere su akıtmıyor hem de boş boşuna şey olmuyor. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.